Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber sizin oynadı, oyladığınız Crazy Kick'i oynayacağız. Ama önce kanalıma abone olun ve videoma like atın. Müthiş bir gol. Uf. Direkt çıkıp Crazy Kick'e gireceğim yani.
Ekranda görünen görsele tıkla, karnavalı başlat. En iyi D J'lerin hazırladığı müzik akışları, anı yaşatan dopdolu sohbetler ve podcastler, ücretsiz ve sınırsız müzik keyfiyle hep canlı kal.
Of.
Karnaval.
Evet. Arkadaşlar oh, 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 oh. <laughs> Direkt şuradan bir şut. Uf, direkten döndü. Hayır hayır hayır. Hayır. <laughs> Boş kale ya. Direkten girmedi bu sefer. Yok, istemiyorum. Oha, herkes bana dalıyor. Ne oluyor lan? Üstümüzden geçiyorum. O kaleciyi nereye koyduk?
Ekranda görünen görsele tıkla, karnavalı başlat.
Lan direğe çarptı sadece.
En iyi D J'lerin hazırladığı müzik akışları, an
Evet, bu da gol. Oha. Bu arada arkadaşlar Roblox özleyenler bir videoma abone... Oha! Bir videoma abone olup ve kanalım videoma like atıp kanalıma abone olabilir mi? Yapmayanlar Roblox'u özlememiştir herhalde. Oha. Oha.
Ekranda görünen görsele tıkla, karnavalı başlat.
Gol.
En iyi D J'ler.
Oo, oo müthiş, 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 müthiş. Neyse arkadaşlar, günlük videomuzun da sonuna geldik. Eğer bu videoyu sevdiyseniz kanalıma abone olun. Videoma like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere.